Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes brownie tarifini paylaşacağım. Tarifine geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımın altına yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. Tarifini yapmaya geçebiliriz. Malzemelerimiz 130 gram un, 75 gram kakao, 240 gram tereyağı, 240 gram bitter çikolata, 1 paket vanilya tozu, 1 tatlı kaşığı granül kahve, 1 su bardağından 2 parmak eksik esmer toz şeker, 1 su bardağı toz şeker ve 5 adet yumurta. Öncelikle küçük bir tencerede tereyağımızı eritiyoruz. Eriyen tereyağımızı ocaktan alıyoruz ve içerisine 240 gram bitter çikolata ve dolu dolu bir tatlı kaşığı granül kahve ilave ederek karıştırıyoruz. Kahve koymamdaki sebep çikolatanın lezzetini daha üst seviyelere çıkarmaktır ve 1 gram kahve tadı almayacaksınız arkadaşlar. Eriyen çikolata sosumuzu kenara aldıktan sonra boş bir kaba 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağından 2 parmak eksik esmer şeker ve 5 adet yumurtamızı da ilave ederek 5 dakika boyunca aralıksız mikserle karıştırıyoruz. Esmer şekeri kullanmamdaki sebep içerisinde bulunan pekmez ile sakızımsı bir doku elde edeceğiz brownie'de. 5 dakika karıştırdıktan sonra içerisine eritmiş olduğumuz tereyağı ve çikolata sosumuzu ilave ediyoruz ve tekrar mikserimizle karıştırıyoruz.
Ve bu aşamada kuru malzemelerimizi elekten geçiriyoruz. Öncelikle unumuzu, ardından kakaomuzu, hemen ardından bir çay kaşığı tuzumuzu ve akabinde bir paket vanilya tozumuzu elekten geçirerek spatula yardımıyla alttan üste doğru karıştırıyoruz. Bu arada un ve kakaoyu gramajlı olarak vermiştim. Tartısı olmayanlar için arkadaşlar bardak ölçüsü olarak da verme gereği hissettim. Un 130 gram, bir su bardağı artı bir yemek kaşığı olacaktır. Kakao ise bir su bardağından 2 parmak eksik olacaktır. 75 grama tekabül edecektir o da. Kalıbımız için ben kare standart kelepçeli kalıp kullandım. Sizler farklı bir kalıp tercih edebilirsiniz. İçerisine pişirme kağıdını yerleştirdikten sonra malzememizi de ilave ederek spatula yardımıyla düzleştirdikten sonra önceden ısıttığımız 180 derece alt üst ayar fırında yaklaşık 20-25 dakika pişiriyoruz. Ve brownie'miz pişti. Fırından çıkardık. Kelepçesinden çıkararak ve kağıtlarını kenarlarından ayırarak kesme işlemine, dilimleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz alta yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımı beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.